Hayır. Selamun aleyküm. Bugün arkadaşımla Rocket League oynayacağız. Az önce FNAF'ta <laughs> Moon'la biraz güreşti.
Katılıyor.
Moon'la biraz güreşti.
Herkes açık oynayacaktık. Herkes açık gitmiş.
Yok.
6 gün sonra geliyor.
Hı hı.
6 gün sonra tekrar gelir mi video?
Eh yani.
6 gün sonra şey neydi? Herkes açık gelir belki.
Yok.
Yeah. U U A A A A. Bu arada arkadaşlar bazen bot oynadığımızı düşünüyorum. Doğru, bazen doğru.
<laughs> Harbi bazen doğru. <laughs> Eyvah tufan.
Arkadaşlar ben buradaki Rüzgar şu taraftaki. Gol yedik, çok güzel.
Yeşil mavi. Biz botuz işte. Baksana.
Tek şuradaki benim bu arada. Rüzgar'ınki de burada. Oradan bizim ekranlarımıza bakabilirsiniz.
Az önce halay çeken robotla Enes biraz
Boğuştu. Yani çok korktum. O videoyu eklersin değil mi?
<laughs> Ekleyeceğim.
Orada bu arada kalp krizi geçirdim. Kalbim durdu orada. O kadar korktum ki. Arkadaşlar o videoyu acil izleyin bu arada. O video çok like almalı. What the... Oğlum bu nasıl şans lan böyle?
Az önce Enes o robotla
Kamera açık. Kamera açıkken bir tane güzel gol atar mıyız? Evet.
Az önce Enes
Bir tane neydi lan o robotun adı?
FNAF Moon kanka.
He, FNAF Moon'da biraz adamla halay çektim, güreştim.
<laughs> Yani güreşmek değil de.
Ya korktum aldım seni. <laughs> Evet arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum. Arkadaşlar bu arada kanal benim değil.
Benim.
Ban yemez umarım.
İnşallah.
Amin.
<laughs> Yani FNAF'ta biraz abimiz korktu da.
Yani kesinlikle.
Biraz ama.
Oğlum FNAF'ı ilk oynayanlar bilir. FNAF'ı ilk başladığınızda o kaçıncı bölüm?
Ben ilk başlamadım.
Kaçıncı bölüm o?
Kanka 9. bölüm oynuyorum.
9. bölümü oynayanlar bilir bu arada. Mayday bir cisim yaklaşıyor. <laughs> Konuk bir gol attı.
Bu Moon'a girsin.
Arkadaşlar bu arada ben pembeden oynuyorum 12. Mavi.
Beyaz kanka nasıl mavi?
Pardon sorry. Ben kız renginde oynuyorum.
<laughs> Yoksa abi kız mı?
Evet abiyim ben. Doğru bildin.
Ya. Yoksa sen kız mısın?
Onu ben sana büyüğüm adam ol.
Olmuyorum lan.
Sen 4 değil misin?
Evet.
Tamam ben de 5'im adam ol.
Sınıfla ne alaka?
Çok alaka. Ben sana yaşta büyüğüm. Mayday bir cisim yaklaşıyor. Mayday. Gol! Gol! Ya seni oğlum kalenin dibinde o şut nasıl atamıyorsun ya? Yemin ederim bu tövbe.
Sen de botsun lan. Boş kaleye atamadın.
Abartma lan attım.
<laughs> Bir kere atamadı.
Al senin yüzünden gol yedik.
Yok benim yüzümden.
Gol atamayan kim? <laughs>
Ben.
Ne istiyorsun o zaman? Bu arada bot olduğumuz doğru kanıtlandı.
Mum mum. Hmm.
Balon balığı. Ya balon balığı.
Hmm.
Ben garip Keloğlan eşeğimde falan. Ye ben kaya sarışınlar derhal buraya.
Abimiz fake yedi. Bir de bana bot diyor. Ondan daha iyi biliyorum.
Evet sen zaten mala.
<laughs>
Oğlum ben 90 attığım şutları söyleme benim yaptığım hareketler. Mayday bir cisim yaklaşıyor. Arkadaşlar bu arada kronik bir olmak gerçekten çok kötü. Bana hiçbir ödül vermedi, sadece aha bu televizyonu verdi. Bir de iki tane teker verdi gariban. Aa turbo verdi de turbo da kötü ya. Bak iki tane turbo verdi, bir tanesi Batman.
Batman.
Batman işte. Öbürü de neydi lan unuttum da neyse.
Glitchli bir şey.
English'li, English. Do you speak English?
No. Niye? Doğru.
Oğlum eskiden her zaman İngilizler Spanish derlerdi.
Googly google googly.
Guguli gulu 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 gulu.
Akuli kuli.
Binden gulu gulu gulu. Kanka kendi kalene atmayı nasıl beceriyorsun?
Ben.
Kendi kalene değil mi? İzle.
Ben atmadım, hayalet attı.
Ne çok komik. Bak izle. Bile bile atıyorsun bu arada.
Yo.
Bile bile. Ne yapıyorsun? Oğlum bir de havalı olsun ne takla atarak yapıyorsun.
<laughs>
Rinden gulu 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 vaçar rinden gu rinden. Ya turbo çalma.
Hani sınıftaki otistik bir tane çocuk vardır ya.
Evet.
Boş yerine bir şey yapınca havalı sanan kendisini. Ben tam oyum.
Evet gerçek doğru.
<laughs>
Ye ben kaya.
Harbi ben oyum he.
Sarışınlar derhal buraya. Ye gidiyorum altında Urus.
Arkadaşlar burada bot olduğumuz doğru. Kanıtlandı. Çok kötü oynuyoruz. Eğer PlayStation'da bizde VS gelmek isteyen gelsin. Rüzgar şey adı unuttum. Grup kuracak herhalde. Kuracak mı?
Aha.
Ya VS atarız işte, kazanır mıyız bilmiyorum. Tabii tek kişi yasak. Bir 2'ye 2 yapacağız. Ben de dahil. Herkese açık oynayacağız ya da 2'ye 2 maç yapacağız. Ya onu nasıl atamıyorsun?
<laughs>
Boş gole bak, bomboş. 300 santim. Birinden onu atamayan.
Geç. Şaka şaka. YouTube abi, YouTube abi.
Oha.
Bir daha kanalımı kapatma. YouTube.
Tamam.
YouTube.
Tamam kapatacağım.
<laughs> Hayır.
Ya
Ya bir atıyor. Ondan sonra bir at.
5-1. Bot.
<laughs> Sensin abi, sensin bot. Aşağı o.
Oğlum bir dakikada 4 gol attım. Ne konuşuyorsun sen? Sen bir dakikada 4 gol atamazsın hayatında.
Dört. Yo atarım.
2'ye 2 botlarla mı oynadık sanki?
Aha.
Konuk bir kupa kazandı, güzel günler diye. <laughs> Çok güzel günler mi? Adamlar hareket yapmıyor bilmiyor galiba.
Evet, otistikler.
Pantolonu aramıyor.
Fakirdim.
Pantolonsuz başıboş bir gezinme.
<laughs>
Bisiklet değil şeklet. Amigo. Bence 3'e 3 oynayak.
Hı hı. Bu.
Hı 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 hı.
Bu. Aa.
Ben bir tur oynarım. Bir tur. Kaç dakika olmuş lan baksana. Yükleniyor.
8 10.
Yemin et.
8 10.
Of. Neydi lan bunların adı? Unuttum.
Ferrari.
Ferrari. Oha lan bu nasıl harita?
Hı.
Yok F16 F16. Oğlum F16 uçak lan. <laughs> Savaş uçağı.
Bir de ne alaka?
Ha Formula 1, Formula 1 tamam. Formula 1 onu hatırladım.
F-16 ne alaka?
Lan karıştırıyorum karıştırıyorum.
Kanka alelele ahlelas.
Terbiyesiz tavuk yalan çıktı gidiyor. Oy lele, oy lele.
Dört dört dört.
Eskiden Rüzgar'a bu espri yapmak o kadar gülüyordu ki.
<laughs>
IQ seviyesi düşük galiba.
Senin de düşük.
Evet. Nereden bildin? Belli oluyor galiba.
Matematikte belli oluyor.
Matematikten kaç aldın?
<laughs> Bir.
Tamam bir almış doğru gerçekten. Okulda biz bunu eski. Birinden kulu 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 suyundan
<laughs> Bir kendinden emin.
Tabii ki. Ye ben koyuyorum saçını.
Ey, hadi kutu.
Adam bomboş kaleye nasıl atamadı ya? Ayıp ayıp.
Bot ya.
Yarın tatil iyi. Ya onu nasıl onu atamıyorsun yani.
Ben bugün <laughs>
Oynamasın Rocket League. Oha. Oğlum biz bunu 4 kişi, yo 6 kişi onu atamadık. Bak 1 2 3 4 5 6.
Ben bile yapamadım.
6 kişi topa vurmak için çabaladı bu arada.
Ben bile yapamadım la.
6 kişi topa vurmak için çabalıyor.
<laughs> Ben bile vuramadım.
Sanki ben vurdum ya. Mayday, bir cisim yaklaşıyor. Gol oldu, gol. Gol. Hareket etsene.
Tong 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 tong.
Ya söyleme şu an.
Tong tong tong. <laughs>
Sıkıntı.
Tong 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 sahur tong sahur tong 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 tong. Ya torbamı çaldı.
Çilekli dondu. Oğlum sen de o golü nasıl atamıyorsun, yeter ama. Sen bırak yani.
<laughs> Yok.
Sen bırak da oyunu.
Ya turbom bir.
Olabilir. Normal şeyler bunlar.
<laughs> Yok.
Tenis oynuyorum sanki. Toptan topa vuruyorum. Mayday, bir cisim yaklaşıyor. Mayday. Duvardan at bana.
Pın pın pın. Fisi kançin.
Adam oldu.
Musi musi gançi.
Ya söyleme bir daha şarkı ya.
<laughs> Oğlum onu da yapamadı.
Fısıkı pıtıkı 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 pıtıkı.
<laughs> Apir apir apir.
Vinden gulu gulu
Kanka tam önümden uçtun.
Olabilir. Normal şeyler.
Ya!
Gol attım.
Ya bot.
Ya sen bomboş kale. Dümdüz gol atamadın.
<laughs> Sesinden bebiş.
Ya beton anlamını bilmeyen o bot. Ye kanka ya. Kral sakin ol.
Seviyorum.
Oğlum o kadar hızlı geldim ama turboya basamadım. Mayday bir.
Ya topa ne oldu?
Mayday, bir cisim yaklaşıyor Mayday.
Keşke yaklaşmasaydı.
Uy röveşata. Uuu.
Ya ne ara orada?
Rüzgar oynarken alt katta 2.1 deprem oluyor.
<laughs>
Öyle bir zıplıyor ki hava 2 saat.
Alt kattaki deprem yaşıyor.
9.9 deprem.
Allah korusun.
Allah korusun. Bir de kendisi yapıyor, Allah korusun diyor.
<laughs>
Oy.
Bu benim
Sen de sen de sen. Golü izle, golü izle. Ben bu golü asla geçmem bu arada. Bak izle. Şöyle attım.
Şöyle
Bir. İki kişinin üstünden geçti. Kralım ben.
Hmm.
Ay. Konuşmayı bilmiyorum abi. Mayday, bir mi yaklaşıyorum Mayday. Ya gelin turbon bitti her zamanki gibi.
Ben her zaman mal hareketler yaparak topa vuramıyorum. Malım çünkü.
Uuu, Santi.
Santi Bonti. Bonti.
Santi Kanti. Bak izle.
Embala.
Oğlum adam nasıl öyle vurarak 90 attı lan? Bak bu arada Rüzgar diyor ki o şutlarını ben de öyle bir tane şut atmıştım. Rüzgar dediği gol dediği 90 değil. Neresi 90 değil?
Değil çünkü.
Evet değil değil kesin. Yemin ederim öyle bir gol attım. 90 mı değil mi? Diyor ki 80'e.
Of abi esport.
Konuşma boş kale kralı.
<laughs> Sensin lan boş kare. Arkadaşlar Enes değil aslında o.
Aynen kardeşim.